Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Yine çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane başlangıç zinciri çekelim. iki tane boncuk alalım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve boncuğumuzun tepe noktasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Dibine bir tane sık iğnesi, tekrar iki tane boncuk alıyoruz ve aynı yuvadan tekrar sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve tekrar buradaki iki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, tekrar iki tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve tekrar boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, tekrar iki tane boncuk düğümlüyoruz. Aynı boncuk tepesinden sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve tekrar boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, iki tane boncuk düğümlüyoruz. Tekrar aynı boncuk tepesinden sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve tekrar Aynı boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, tekrar iki tane boncuk düğümlüyoruz ve aynı yuvadan kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde örüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Buradaki yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Aynı yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar tepesine iki tane boncuk düğümlüyoruz ve son yaptığımız trabzan altından sabitliyoruz. Tekrar yine iki tane ikili trabzan örüyoruz. İki tane boncuk düğümlüyoruz ve son yaptığımız trabzan altından sabitliyoruz. Tekrar ikili bir trabzan, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. İki tane trabzan, iki tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar boncuğumuzu düğümlüyoruz ve son yaptığımız trabzan altından boncuğumuzu sabitliyoruz. Tekrar iki tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki yuvadan sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki iki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Buradaki boncuklarımızı dört olarak da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz. Aynı boncuk tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz. Aynı boncuk tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz.
üç tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. bir, iki tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki boncuk tepesine geçiyoruz. Yine burada da üç tane boncuk diziyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz, sabitliyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki boncuk tepesine geçiyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve aynı boncuk tepesinden üç tane boncuğumuzu diziyoruz arkadaşlar. Motifimiz bu şekilde çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, tekrar iki tane boncuk düğümlüyoruz. Aynı yuvadan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi. İki tane boncuk düğümlüyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. dört tane zincir çekiyoruz ve tekrar boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi. Tekrar iki tane boncuk düğümlüyoruz ve hemen dibinde bir tane sık iğnesi. Bu şekilde tekrar dört tane zincir çekiyoruz. Boncuğumuzun tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi. İki tane boncuk düğümlüyoruz. Tekrar dibinde bir tane sık iğnesi. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, iki tane boncuk düğümlüyoruz ve aynı noktadan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz.
Tekrar modelimizi çeviriyoruz ve boncuk tepesinden sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Dibinde bir tane sık iğnesi, iki tane boncuk düğümlüyoruz. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Bu şekilde bir, iki tane yuva oluşuyor. Birinci yuvadan ikili bir trabzan. Hemen dibinde ikili bir trabzan, iki tane boncuk düğümlüyoruz ve hemen dibinde son yaptığımız trabzan tepesinden sabitliyoruz. Tekrar iki tane ikili trabzan örüyoruz. İki tane boncuk düğümlüyoruz ve tekrar son yaptığımız trabzan altından sabitliyoruz ve devamında yine iki tane ikili trabzan örüyoruz. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Çok hızlı ilerleyen bir model. Tekrar iki tane ikili trabzan örüyoruz. Bu şekilde üç tane boncuk diziyoruz. Kenar kısımlarda iki tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Toplamda sekiz tane trabzan örüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki yuvadan sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve boncuğumuzun tepesinden yine bir tane boncuk alıyoruz. Düğümlüyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz. Bu şekilde üç tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki boncuk tepesine geçiyoruz. Burada da yine iki tane, üç tane boncuk diziyoruz. Çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Yazmadan ayrı örülen Çabuk biten bir model. Tekrar bir sonraki boncuk tepesine geçiyoruz. Yine üç tane, her boncuk tepesine üç tane bon, ayrı ayrı boncuk diziyoruz arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Buradaki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, tekrar iki tane boncuk düğümlüyoruz ve tekrar aynı yuvadan sabitliyoruz. dört tane zincir çekiyoruz ve modelimizi çeviriyoruz. Boncuk tepesinden sabitliyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi ve tekrar boncuğumuzu düğümlüyoruz. dört tane zincir çekiyoruz ve buradaki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi zincirle tamamlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz ve ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde ölçerek yapalım. Modelimiz kasmasın. Bu şekilde altı veya yedi, elinizin sıkılığına göre zincirler çekebilirsiniz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. altı veya yedi tane zincir çekiyoruz ve buradaki yuvalardan ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Buradaki dört zincirden oluşan yuvalardan sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.